Tekrar hoş geldiniz. Online Career Summit kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda Türk Havacılık Uzay Sanayi'den Faruk Oğuz bizlerle. Faruk Bey, hoş geldiniz. Sözü size bırakıyoruz.
Merhabalar, hoş bulduk. Öncelikle Harmony Hanım, size teşekkür ederim. Sizin nezdinizde 3İK şirketine de. Malumunuz pandemi koşulları nedeniyle şu anda kampüslerde öğrenci arkadaşlarımızla buluşamıyoruz. Şirketimizin faaliyetlerini anlatamıyoruz ama bu aynı zamanda bir fırsat da yaratıyor tabii. Şu an online şeylerle, uygulamalarla daha fazla insana da ulaşabiliyoruz. Ben şimdi bugün kısaca şirketimizin faaliyetlerini aslında sunumla başlayacağım. Sunumumuzda da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nde mühendis olmak konseptiyle başlayacağız. Burada birazcık faaliyetleri anlatacağım. Sonra hem gelen sorular var, o soruları cevaplayacağız öncesinde. Hem de canlı yayında gelen soruları da birlikte cevaplayacağız. Dolayısıyla arkadaşlarımız sunumla ilgili sorular olursa onları da bir şekilde bize ulaştırabilirler. Önce birazcık kendimden bahsedeyim. İsmim Faruk Oğuz. MAB Mühendisliği bölümünde baş mühendis olarak görev almaktayım. Yaklaşık 15 senedir TUSAŞ'ta çalışıyorum. Buradan önce kısa bir otomotiv sektöründe bir çalışmam oldu ama sonuçta uzun bir zamandır buradayım ve kariyerimin birçok kısmını burada geçirdim diyebilirim. Şimdi MAB Mühendisliği nedir diye bir soru gelmişti. O kısmı sorularda cevaplayacağız. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Birçok yerde yerleşkemiz var ama ana yerleşkemiz Kahramankazan'da. Onun dışında ODTÜ Teknokent'te, Hacettepe Teknokent'te de, Teknopark'ta da var. Ayrıca İstanbul, Bursa ve Kayseri'de de şirketimizin faaliyetleri devam etmekte. Şirketimiz aslında bir vakıf şirketi. Tıpkı Aselsan, Havelsan gibi çoğunluğu vakfa ait şirketimizin hisselerinin. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın da hisseleri var. Bunun dışında birçok iştirakimiz var. Havacılık çok kompleks bir sektör. Teknolojinin sürekli takip edilmesi gereken bir sektör. Ve tek başınıza bir şey yapamıyorsunuz. Burada birçok şirkette dirsek temasında olmak zorundasınız ve birçok alt bileşenlerinizin olmak zorunda. Burada da şirketimizin hem iştirakleri olarak hem de kendi kurduğu bir takım yurt dışındaki ofisler olarak bulunmaktayız. Bunun dışında birçok firmayla beraber çalışıyoruz. Onların hem alt yüklenicisi hem de ortak olarak çalışıyoruz birçok projede. Bunlarda da aslında dünyada havacılıkla ilgili, savunma sanayiyle ilgili ne kadar firma varsa hepsiyle dirsek teması halindeyiz. Bunlara bir şekilde ya ürün veriyoruz ya da onların ürünlerini birlikte yaparak burada bir ortaklık sergiliyoruz.
Bunun dışında 2.3 milyar dolar ciromuz var 2019 yılında. Ciddi bir ihracat oranımız var. Zaten ihracatta birinciyiz. Onun dışında Defense News Top 100 şirketinde 16 sıra birden yükselerek bu sene 53. sıradayız. İlerleyen aşamalarda gelecek senelerde ilk 50'nin içerisinde olacağız. Bu çok prestijli bir savunma sanayi listesi. Burada da üst sıralardayız. Şimdi ürünlerimizden birazcık bahsedeyim. Ürünlerimizi aslında bizi takip edenler biliyorlar ama ben kısaca sabit kanatlı, döner kanatlı, insansız hava araçları, uydu ve uzayla ilgili ürünler şeklinde özgün ürünlerimiz mevcut. Bunun dışında yapısal grubumuz var. Yapısal grupta da dünyanın diğer havacılık şirketlerine komponentler ya da parçalar üretiyoruz. Burada da beraber bir ortaklığımız söz konusu diğer şirketlerle. Şimdi sabit kanattan başlarsak, sabit kanatta Hürkuş hava aracımız halihazırda şu anda üretim bandında, teslimata çok yakın. Onu teslim edeceğiz yakında. Onun dışında Hürjet'in tasarım faaliyetleri devam etmekte. Aynı zamanda en büyük projemiz Milli Muharip Uçak için de ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Onun da yakında hangardan çıkışını göreceğiz inşallah beraber. Onun dışında helikopter programlarında da Atak helikopterimiz seri üretime devam etmekte ve şu anda kuvvet tarafından aktif bir şekilde kullanılıyor. T-70 genel maksat helikopterimiz var. Burada da çok yakında teslimatlar başlayacak. Gökbey projesinin faaliyetleri devam ediyor. Tasarım ve test faaliyetleri. Burada testler bittikten sonra burada da seri üretime geçeceğiz. Onun dışında ağır sınıf taarruz ve 10 ton genel maksat helikopter projelerinde de tasarım faaliyetleri devam etmekte. Şimdi çok geniş bir ürün yelpazemiz var. Sonuçta bir havacılık şirketinde hangi ürün varsa bizde de onlar mevcut. İnsansız hava araçlarında da zaten yine basından takip ediyorsunuzdur. Anka hava araçlarımız ciddi bir başarı sergiledi. Kuvvet tarafından çok sevilen bir hava aracı. Onun başarılarını da zaten şeyden takip ediyorsunuzdur. Bizi takip eden, bizim şirketimizi takip eden arkadaşlarımız. Aksungur şu anda geliştirme faaliyetleri ve test faaliyetleri devam etmekte. Onun da yakında teslimatları başlayacak. Bunun dışında Göktürk 2 2012 yılında uzaya gönderildi. Halihazırda halen orada faaliyetini devam ettirmekte ve şu an kuvvet tarafından kullanılıyor. TürkSat 6A bu haberleşme uydusu şu an üretim faaliyeti devam etmekte. Bunu da yakında uzayda göreceğiz. Göktürk ve Small Geo projelerinde de tasarım faaliyetleri mevcut. Yapısal grupta da Airbus'la, Boeing'le, Northrop Grumman'la ve Lockheed Martin'le bir faaliyetlerimiz var. Bu faaliyetlerde onlarla birlikte çalışıyoruz ve örneğin A350 Aileron projesinde hem tasarım ortağıyız hem de tek tedarikçiyiz. Dolayısıyla A350 uçaklarındaki aileronları sadece bizim şirketimiz üretiyor. Şimdi insan kaynakları açısından bakarsak bizim mottomuz gözümüz yükseklerde. Çünkü şirket olarak çok az önce gördüğünüz çok ciddi projelerde faaliyet gösteriyoruz ve gerçekten her birinin zorluk derecesi yüksek. Dolayısıyla hedefimiz çok yüksek. Hedefimiz yüksek olduğu için de gözümüz yükseklerde şeklinde bir mottomuz var. Şimdi yaklaşık 10.000 kişiyiz. Bu sayı ilerleyen yıllarda giderek de artacak. Onun dışında şöyle bir durumumuz var. Yaş dağılımı açısından. Burada genç arkadaşlarımız, bizimle beraber yeni başlayan arkadaşlarımız var. Birkaç senelik projede artık tecrübe edinmiş arkadaşlarımız var. Ve bir de TUSAŞ'ın kuruluşundan itibaren burada mühendislik yapan, ta F-16'nın üretim zamanlarından başlayıp da birçok projeyi gören arkadaş, abilerimiz, üstadlarımız da var. Şimdi biz burada bunları harmanlayarak projelere bir şekilde engaje etmeye çalışıyoruz yeni başlayan arkadaşlarımızı. Burada da ciddi bir mühendislik ağırlığı var. Bir mühendislik şirketi, %33 civarında bir mühendislik personelimiz mevcut. Şimdi bu sunumda birazcık vakit geçireceğim. Çünkü hani en önemli en önemli slaytlardan bir tanesi bu. Şimdi burada ayrıcalık, çalışma ayrıcalıklarını yazdık. Birincisi en önemlisi tabii ki hani hepimiz profesyoneliz ve maaş için çalışıyoruz. Ücretlendirme politikası TUSAŞ'ın gerçekten bir ayrıcalık. Senede 16 maaş uygulaması var. Ayrıca ekstra sosyal destek ödemeleri de mevcut. Bunun dışında şimdi mühendislik faaliyetleri sırasında tabii ki bazen o gün içerisinde işinizi bitiremediğiniz durumlar oluyor ve birazcık geç kalmak durumunda kalıyorsunuz. Tabii ki ertesi gün hemen sabahleyin erkenden gelmek bu durumda birazcık yorabiliyor. Bundan dolayı esnek mesai uygulaması var. Dolayısıyla hani işlerinizi, çalışma saatlerinizi kendiniz belirli kurallar çerçevesinde ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında sağlık günümüzde biliyorsunuz şu anda da pandemi dönemindeyiz. O yüzden bu sağlık kısmı da çok önemli. Özel sağlık sigortamız var. Özel sağlık sigortasıyla birçok özel hastanede herhangi bir ücret ödemeden muayene ve yardım alabiliyoruz. Bunun dışında kampüsün içerisinde iki tane sağlık merkezimiz var. Buralarda da acil durumlarda başvurulabiliyor. Onun dışında diğer sosyal imkanlar da mevcut. Onu birazdan ileride anlatacağım zaten.
Ama herhalde bunlardan en önemlisi sürekli eğitim ve gelişim. Özellikle artık genç nesil arkadaşlarımızın maaştan, sosyal destek ödemelerinden daha fazla önem verdiği bir kısım bu. Çünkü kendinizi geliştirmezseniz eğer bir süre sonra durağanlaşıyorsunuz ve o şirketten belki de ayrılmak istiyorsunuz. O iş bir süre sonra sizi tatmin etmemeye başlıyor. Şimdi TUSAŞ bu anlamda çok ciddi bir avantaja sahip. Çünkü kendinizi sürekli geliştiriyorsunuz. Zaten savunma ve havacılık öyle bir alan ki burada gelişmeden durmak mümkün değil. En son teknoloji mutlaka hep savunma sanayinde gerçekleşiyor. Bundan dolayı da şirketimiz de bu anlamda ciddi bir eğitim gelişim olanağı sağlıyor. Bunları da zaten biraz sonra yine detaylarını göreceğiz. Ama belki de şu çalışma ayrıcalıklarının içerisinde en önemlisi bu. Çünkü ben de şu an 15. senemdeyim. Hala daha ciddi miktarda kendimi geliştirdiğimi hissediyorum ve önümde hala daha öğrenmediğim birçok şey var. Bunları da öğrenmek için büyük bir heyecanla çalışıyorum. Şimdi gelişim dedik. Burada en önemli faktör akademi. TUSAŞ Akademi kendi başına bir bölüm ve bu bölümde ciddi miktarda sürekli eğitim merkezi var. Bu eğitim merkezinde teknik eğitimler alıyorsunuz. Teknik eğitimleri de şöyle alıyorsunuz. Alanında uzman kişilerden alıyorsunuz. Yani eğitmenlerimiz de var. Eğitmenlerimizin verdiği teknik eğitimler de var. Bunun dışında örneğin bir aerodinamik tasarımını aerodinamik tasarım uzman mühendisinden alıyorsunuz. Bu da ciddi bir ayrıcalık. İşi yapanlardan öğrenmek her zaman daha avantajlı oluyor. Bunun dışında sertifika programları da var. Yurt içi, yurt dışı diğer firmalardan aldığımız eğitimler de mevcut. Dediğim gibi burada sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Şirketimiz aynı zamanda yüksek lisans ve doktoraya ciddi bir önem veriyor ve bu anlamda sizi teşvik ediyor. Yüksek lisans, doktora yaptığınız süre içerisinde akademik izni sayılıyorsunuz, ücretinizi yine alıyorsunuz ve bu süre içerisinde gidip yüksek lisansınızı yapıyorsunuz. Tabii ki şirketin faaliyetleriyle ilgili yaptığınız yüksek lisanslar da şirket için ciddi bir değer oluşturuyor. Onun dışında büyük bir kütüphanemiz var. Burada sayıları görüyorsunuz zaten. Bu kütüphanede de istediğiniz zaman faydalanabiliyorsunuz. Şimdi bunun dışında sosyal faaliyetlerimiz neler? Aslında burası ciddi bir kampüs, çok büyük bir kampüs, üniversite kampüsü gibi. Burada işte tenis kortundan basketbol sahasına ya da kapalı bir spor tesisine kadar her türlü faaliyeti gerçekleştirebileceğiniz bir sistem mevcut. Bunun dışında misafirhanemiz mevcut. AVM var şirketin içerisinde. Çok güzel bir piknik alanımız var gölün etrafında. Bu şekilde aslında burada sadece bir şirket değil, aynı zamanda bir yaşam alanı oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla hafta sonları da şirkete gelip burada hayatınızı idame ettirebiliyorsunuz. Ailenizle birlikte vakit geçirebiliyorsunuz şirketin sosyal tesisleri içerisinde.
Onun dışında spor kulüplerimiz var. Spor kulüplerinde birçok alanda takımlarımız da mevcut. Takımlarımız amatör liglerde yarışıyorlar da. Orada da eğer bununla ilgili ilgi alanınız varsa yine şirketimizde bunu gerçekleştirebilirsiniz. Birçok sosyal topluluk var. İşte motosiklet topluluğu, fotoğraf topluluğu vesaire gibi. Dediğim gibi burası aslında büyük bir kampüs, üniversite kampüsü gibi. Burada da yani sadece çalışma değil, o çalışma iş sosyal yaşam dengesini sağlamaya çalışıyor aslında şirket bu anlamda. Çünkü iş sosyal yaşam dengesinde verimlilik çok daha fazla artıyor sizin de bildiğiniz üzere. Bu anlamda ilginiz olan yine ya da merak ettiğiniz konularda bu sosyal topluluklara kaydolup bunların faaliyetlerini gerek izleyebilirsiniz ya da bunlara katılarak siz de bu faaliyetleri gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında organizasyonlarımız da mevcut. Aslında şu an pandemi de nedeniyle biz de tabii bu organizasyonları birazcık sınırlandırmak zorunda kaldık ama her sene kuruluş yıl dönümümüzü kutluyoruz. Birçok firma geliyor şirketimize. Burada Enerjik Pazartesi var mesela. Enerjik Pazartesi'nde firmalar gelip kampüsün içerisinde çeşitli tadım etkinlikleri ya da işte satış etkinlikleri yaparak burada gerçekleştiriyorlar faaliyetlerini. Onun dışında kuruluş dönümümüzde yine konserler oluyor ya da konferanslar oluyor. Alanında uzman kişileri getiriyorlar şirketimizde ve bu anlamda yine kendinizi geliştirme anlamında da bu konferanslardan da faydalanabiliyorsunuz. Genç yetenek programlarımız geçen sene 2500 civarında stajyer mühendis ağırladık tesislerimizde. Stajyerler bizim için çok önemli. Biraz sonra onunla ilgili bir soru var. O soruda biraz daha detaylı anlatacağım ama staj programlarımız bizim için çok kıymetli. Bu staj programlarına da şirket çok ciddi bir yatırım yapıyor aslında. Bu bir aynı zamanda maliyet. Bu yatırımla birlikte stajyer arkadaşlarımıza burada hem şirketimizde çalışmanın avantajlarını anlatıyoruz, hem de geldikleri zaman bize yardımcı oluyorlar projelerde. Zorunlu staj bildiğiniz üzere bir meslek yüksek okullarının da zorunlu stajları. Onları teknisyen arkadaşlarımızla birlikte çalışıyorlar. Onun dışında lisans öğrencileri, üniversite lisans öğrencileri de zorunlu stajlarını şirketimizde yapabiliyorlar. Çok ciddi miktarda stajyer alımı gerçekleştiriliyor. Meslek liselerinde yine uzun süreli ya da kısa süreli dönemli şeyler, stajlarımız halihazırda mevcut. Bunun dışında birazcık bu Sky programından bahsedeyim. Sky programı uzun dönem stajyer mühendis programı. Arkadaşlarımız haftada bir gün bizimle birlikte oluyorlar bir sene boyunca. Burada Sky ve Sky Int olarak iki farklı konsept var. Int olan uluslararası, yani şirketimizin dışında, ülkemizin dışından gelen arkadaşlarımız da burada bizde stajyer olarak uzun dönem kalabiliyorlar.
Onun dışında İstanbul'da ve Ankara yerleşkelerimizde haftanın bir günü gelip bizimle birlikte çalışıyorlar ve burada aslında bir ön demo yapılıyor. Şirketimizde çalışmak nasıl bir duygu, onun başlangıcını yapmış oluyoruz. Bunun dışında Lift Up şeklinde bir programımız var. Sanayi odaklı lisans bitirme programı. Burada da eğer lisans derslerinizde bir projeniz varsa bu projelere size destek oluyoruz. Burada size bir mentor atanıyor. Bu mentörle birlikte burada sizin lisans bitirme projelerinizi TUSAŞ destek olmuş oluyor. Diğer mentörlük programlarımız da mevcut. Aslında mentörlük biraz sonra yine sorular var. Daha önce gelen sorularda mentörlük bizim için çok önemli. Onu biraz anlatacağım ama bunun dışında diğer mentörlük programlarımız da mevcut. Öğrenci arkadaşlarımızı bu anlamda desteklemeye çalışıyoruz. Nerelerden başvurabilirler bizim şirketimize? Bizim şirketimize birincisi TUSAŞ'ın web sitesinde açık pozisyonlar kısmından iş ilanlarına başvurabilirler. Kariyer.net'te ve LinkedIn'de de ilanlarımız mevcut. Bu kanallar vasıtasıyla başvurabilirler. Onun dışında TUSAŞ Kariyer isminde bir Instagram hesabımız var. Bu Instagram hesabından da her türlü soruyu DM yoluyla bize sorabilirler. Burada insan kaynaklarındaki çalışan arkadaşlarımız çok kısa bir süre içerisinde dönüş yapıyorlar ve bu şekilde destekliyorlar. Burada gelen soruları cevaplıyorlar. TUSAŞ Kariyer Instagram hesabından hem takip edip hem de sorularınızı da sorabilirsiniz. Sunumum genel anlamda bu kadar. Şimdi hem canlı yayında gelen soruları hem de daha öncesinde bize gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Aslında sunumumuz çok çok uzun fakat süremiz çok kısıtlı olduğu için her bir konuya kısa kısa değinmeye çalıştım. Yine dediğim gibi sorularınız olursa sonrasında da TUSAŞ Kariyer Instagram hesabından bizimle paylaşabilirsiniz. Sorulara geçeyim. Öncelikle bir arkadaşımız, öğrencilerle üniversite zamanlarında etkileşime geçme sebebiniz onları kendi bünyenizde yetiştirmek mi diye sormuş. Şimdi az önce programlarımızı gördüğünüz projelerimiz çok ağır yüklü projeler ve ciddi mühendislik desteğine ihtiyaç duyduğumuz projeler. Şimdi burada da hem çalışkan hem yetenekli arkadaşlarımızı bünyemize katmak istiyoruz. Bu anlamda da onlarla mümkünse üniversite zamanlarından iletişime geçmek istiyoruz. Sonuçta bu şekilde hem onlar bizim şirketimizi tanımış oluyor hem de biz de onları tanımış oluyoruz. Eğer yetenekleri bizim şirketimizde çalışmaya uygunsa ya da şöyle diyelim, hani buradaki en önemli kriter şu aslında, bizim şirketimizde çalışarak mutlu olacaksa Bu durumda onları da staj sonrası işe alım programlarıyla işe almış oluyoruz. Bu yüzden görmüşsünüz işte 2500 üzerinde stajyer sayısı ciddi bir stajyer sayısı. Bu anlamda da kendi bünyemizde hem aslında oryantasyon dönemini geçmiş oluyoruz. Çünkü eğer staj yapmadan bize işe başlarsa burada bir oryantasyon, adaptasyon dönemi de oluşmuş oluyor. Bu oryantasyon, adaptasyon dönemini stajyer kısmında geçirmiş oluyoruz. Hem de dediğim gibi burada en önemli kriter bizim için yetenekli arkadaşlarımızı şirketimizin bünyesine katmak istiyoruz. Çünkü üzerimizdeki iş yükü çok çok büyük. Şimdi bir tane daha soru geldi. Bu soru benim hoşuma gitti. Çok güzel bir soru. Çok ayrıntı gerektiren bir mesleğiniz var. İşiniz gerçek hayatınıza nasıl yansıyor? Benzerlik var mı? Şimdi şöyle, havacılık sektörü aslında havacılık tarihi kanla yazılmıştır diye bir söz var. Dolayısıyla çok kritik bir sektör. Yapacağınız en küçük hata pilotun ya da yolcuların hayatını kaybetmesine sebep olabilir. Dolayısıyla şimdi burada çok titiz, dikkatli ve işinizi çok özenle yapmanız gerekiyor. Tabii ki yani günün ciddi bir miktar saatini şirketimizde geçirdiğiniz için orada oluşturduğunuz alışkanlıklar gerçek hayatınıza da yansıyor. Hem benim kendi kişisel hayatım hem de çevremdeki TUSAŞ çalışanlarına dikkat ettiğim zaman aslında burada onların normal sosyal hayatında da aynen şirketimizde olduğu gibi titiz, dikkatli olduğunu fark ediyorsunuz. O yüzden bu soru hem güzel hem de bu anlamda size bir takım ipuçları verebilir. Şimdi baş mühendis olmak için nasıl yollardan geçtiğiniz şeklinde bir soru var. Baş mühendislik aslında TUSAŞ'ın kariyer basamaklarından bir tanesi. Burada hani çok kısaca anlatayım. Aslında biraz uzun ama TUSAŞ'ın kariyer basamaklarında iki tane yolunuz var önünüzde. Bir tanesi teknik kadrolardan yükselebileceğiniz, teknik kadrolarda ilerleyebileceğiniz yol. İkincisi ise idari kadrolarda ilerleyebileceğiniz bir yol. Tabii idari kadrolarımız da bizim yine teknik idari kadrolar oluyor. Yani sonuçta ürettiğiniz ürün yüksek teknoloji ürünü olduğu için burada salt idari kadrodan bahsetmek mümkün değil. Orada da yine teknik işin içerisine teknik teknoloji girmiş oluyor. Şimdi burada TUSAŞ'ın ciddi bir avantajı var. Aslında havacılık ve savunma sanayi firmalarının avantajı var. Çünkü burada teknik bilgiye çok fazla ihtiyacımız olduğu için ve teknik kadrolara çok fazla ihtiyacımız olduğu için teknik kadrolardan hızlı bir şekilde yükselip orada hem maaş anlamında hem de kariyer kıdem anlamında, title anlamında yükselebilirsiniz. Hani birçok şirkette şöyle bir klişe var biliyorsunuz. Hani maaşınızın artması için yönetici olmanız gerekiyor gibi. TUSAŞ'ta bu bu şekilde değil. Burada teknik kadrolarda ilerleyerek de kariyerinizi ilerletebilirsiniz. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj. Bu şirketin güçlü yönlerinden bir tanesi.
En uzun projeniz ne kadar sürmüştü ve en zorlandığınız kariyer yılınız hangisiydi? Şimdi burada aslında şöyle bir şey var. En zorlanılan yıllar genelde ilk seneler biliyorsunuz ama benim kariyer hayatımda çok fazla zorlandığım bir yıl olmadı. Çünkü şirketimizde şöyle bir yöntem var. Mentörlük sistemi var. Eğer ki iyi bir mentörünüz varsa burada gerçekten size bir path, size bir yol çiziyor ve o yolun üzerinde daha kolay ilerliyorsunuz. Kendi yolunuzu seçmeye ya da kendi yolunuzu açmaya çalışmaktansa. Ben de başlangıçta çok iyi mentörlerle, yıllarca bu şirkette çalışmış F-16'ların tasarım üretimini gerçekleştirmiş mühendislerle çalıştım. Bu yüzden de ben bu anlamda çok zorluk çekmedim. Şimdi yeni başlayan arkadaşlarımıza da tabii biz artık mentörlük yapıyoruz. Bu anlamda onları da rahatlatmaya çalışıyoruz. O yüzden burada mentörlük sistemi çok çok önemli. Burada usta çırak ilişkimiz var aslında. Sanayideki gibi. Burada nasıl sanayide nasıl usta çırak ilişkisiyle işler öğretiliyorsa biz de burada mühendislerin arasında mühendislik faaliyetlerini usta çırak ilişkisiyle öğretiyoruz. MRB mühendisliği çok aşina olduğumuz mühendislerin dışında, peki bu mühendisliğin tanımı nedir? Bu mühendisler ne iş yapar? Şimdi şirketimizde 100'ün üzerinde tasarım disiplini var aslında. Şimdi bazı arkadaşlarımız gelip tasarımcı olmak istiyorum diyor ama tasarım mühendisi olmak istiyorum diyor ama burada da spesifik bir dal, özellikle ilginizin çektiği bir dalı seçmek önemli. Çeşitli tasarım disiplinlerinin arasında bile çok ciddi farklar var iş anlamında. MRB mühendisliği de bu anlamda hani aslında biraz uzun uzun anlatıyoruz ama burada kısaca bahsetmek gerekirse yapısal işlerle uğraşıyoruz ve modifikasyon tasarımı diyelim. Ürün üretildikten sonraki faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda da MRB mühendisliği aslında Amerikan menşeili bir terim. Çünkü Amerikan Havacılık Otoritesi'nin şirketlere, özellikle havacılık şirketlerine koyduğu bir gereksinim bu. Sadece de havacılık şirketlerinde bulunan bir disiplin. Bizim şirketimizde birçok disiplin bu şekilde. Dolayısıyla burada da duymamanız çok normal ama zaten MRB Engineering şeklinde Google'a yazarsanız birçok tanım ve şeyi görebilirsiniz. Evet, bir tane daha sorumuz var. Diğer milli savunma firmalarıyla aranızda ne gibi paslaşmalar olur? Müşteri, veri, proje gibi durumlarda nasıl işbirlikleri yapıyorsunuz? Aslında burada hani basına yansıdığı kadarıyla biraz anlatayım. Tabii ki şimdi vakıf şirketleri birbiriyle çok ciddi bir dirsek temasında. Çünkü dediğim gibi hava aracı çok kompleks bir alan ve bu alanda paslaşmalar olmak zorunda. Çünkü bir şirket tamamını yapamaz. Bugün Boeing'e de bakarsanız, Airbus'a da, Lockheed Martin'e de onlar sadece ürün sahibi firmalar. Onların altında 1000'in üzerinde farklı firma faaliyet gösteriyor ve onu destekliyor. Bizde de aynı şekilde, biz de Aselsan'la ekipmanlar bazında çalışıyoruz. Ya da Havelsan'la en son yine basına yansıdığı kısmını söyleyeyim. Milli Muharip Uçak projesinde bir araya geldik ve onlarla bir sözleşme imzaladık. Roketsan bildiğiniz üzere ATAK'ın üzerindeki UMTAS roketlerini tasarlayıp üretiyor ve onları gönderiyor bize. Dolayısıyla vakıf şirketleri arasında ciddi bir paslaşma mevcut. Aynı zamanda şu anda bir habitat oluşturuyoruz. Havacılık ve uzay sanayi, savunma sanayi anlamında bu büyük şirketlerin tamamı Aselsan, Havelsan, Roketsan ve TUSAŞ. Bu habitatla birlikte birçok küçük şirket göreceksiniz çok yakında. Ve bir süre sonra o şirketlerin çok ciddi büyüdüğünü göreceksiniz. Bu da şirketimizin, ülkemizin teknoloji anlamında gelişmesi anlamında ciddi bir avantaj sergileyecektir. Şimdi süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Sunumumuzu kapatabiliriz. Canlı yayından gelen sorularımıza bir bakalım. Makine mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Havacılık alanında çalışmak istiyorum ve bu konuda kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Nerelerden kendimizi geliştirmek isteriz? Şimdi burada tabii kendinizi geliştirmenin sonu yok. Özellikle şu anki sistemde çünkü ciddi bir kaynak var ortada. Bu anlamda bu kaynakları takip edebilirsiniz. Özellikle havacılık ve savunma ile ilgili portallar var. Bu portallardaki haberlerle sektör nereye ilerliyor? O anlamda kendime nasıl bir yol çizebilirim? Ve kendinize benim tavsiyem bir sevdiğiniz, hoşlandığınız bir alan bulun. O alanla ilgili hem teorik bilgilerinizi geliştirin. Aynı zamanda dediğim gibi bizim staj programlarımıza başvurarak da burada da pratik olarak bu alanda görebilirsiniz. Havacılık ve uzay sanayinde endüstri mühendislerinin yeri nedir? Bizim şirketimizde ciddi miktarda bir endüstri mühendisi sayısı var. Endüstri mühendisliği tabii ki program yönetim, proje yönetimlerinde çalışıyor. Onun dışında biz tabii sadece tasarım aynı zamanda üretim faaliyetlerini gerçekleştirdiğimiz için üretimde Standartlaştırmayı ya da işte üretim rotalarının çizilmesi gibi, böyle üretim planlamanın oluşturulması gibi birçok faaliyeti endüstri mühendisi arkadaşlarımız gerçekleştiriyor. Dolayısıyla endüstri mühendisliği de havacılık ve uzay sanayinde yine her sektörde olduğu gibi yeri olan bir disiplin. Bir tane daha. Evet, süremiz sanırım sona erdi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bize dediğim gibi TUSAŞ Kariyer sayfasından ulaşabilirsiniz sorularınız olursa. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bize bugün vakit ayırdığı için Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ve tabii ki Faruk Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Eminim bizi dinlerken bir yandan da sosyal medyadan arkadaşlarınızla haberleşmeye devam ediyorsunuzdur. Instagram'daki sürpriz 3İK çekilişimize katılmayı unutmayın. Instagram adresimiz 3ik_tr.